Milattan önce 9. yüzyılda Asurlar döneminde Asur hükümdarı Şitamrat tarafından yapılmış ve Şitamrat Kalesi olarak adlandırılan bir kale. Şurası. Evet, bu görmüş olduğunuz kale. Bu kale daha sonra milattan önce 64 yılında bölge Romalıların egemenliğine geçiyor ve Romalıların doğu sınırını oluşturuyor burası, bu bölge. Ardından milatın ilk yıllarında Hz. İsa'nın havarilerinden Saint John yani Yuhannas bu kaleye gelip burada bir müddet kaldı ve Yuhannas İncil'ini bu kalede çoğalttığı rivayet ediliyor. Ki Yuhannas Hazreti Meryem'i Efes'e götüren havaridir. Yani evet, dört İncil'den bir tanesidir.
Dört İncil'den birisi.
Efendim kalemizin iki tane giriş kapısı var. Bir tanesi Merzivan kapısı, dört tane kuleden geçilerek kaleye çıkıyor. Bir tanesi de Fırat kapısı. 7-8 tane de orada görmüş olduğumuz 1940'lı 50 yıllarda yapılmış evlerimiz var. Yukarıda Barşana Manastırı, Aziz Narses Kilisesi, Osmanlı döneminde mevcut olarak kullanılmış yapı ve şu görmüş olduğumuz kuzeye bakan kuzey surlarının bu tarafında ise inziva odaları var.
Öncelikle bakanıma, kıymetli Kültür Bakanlığımıza, bakanlığımızın bütün elemanlarına, değerli bakanıma çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım her ay buraya geldi. Nerede takıldıysak önümüzü açtı ve bütün bu güzelliği bütün dünyanın görmesi için bütün tesisleşmeyi tamamlamak üzereyiz. Sabahleyin de bir toplantı yaptık. Fırat'ı anlamak, Fırat'ı planlamak ve Fırat'ı tasarlamak istiyoruz. Çünkü arkamızda koca bir medeniyet, koca bir tarih var. Bunu bütün dünyaya anlatmak istiyoruz. Bununla alakalı yapılması gerekenlerle ilgili bir koordinasyon grubu oluşturuyoruz. Bir alan yönetimi başlıyoruz. Daha da önemlisi artık tesislerimizi tamamladık. Artık tanıtımı güçlendiriyoruz. Sayın Bakanımıza bağlı olan tanıtım ajanslarını ile ilgili kısmı çalıştık ve inşallah bundan sonraki süreçte daha fazla burayı tanıtarak bütün dünyaya herkesin buraya gelmesini sağlayacağız ve şunu söylüyoruz, artık şehirlerin birbiriyle yarışma dönemi yok, artık bölgesel kalkınma var ve bütün Fırat'ta herkesin birbiriyle elindekini paylaşma dönemi var. O yüzden eğer keyif almak istiyorsan Fırat'a geleceksin, keşif yapmak istiyorsan Fırat'a geleceksin.
Öncelikle tabii böyle güzel bir eseri Antep'e kazandırdıkları için Gaziantep Büyükşehir'imize ben teşekkürlerimi sunuyorum. İçinde bulunduğumuz noktada pandemi sonrasında tatil turizmi yanında, deniz, kum, güneşin yanında kültür, inanç, gastronomi, doğal güzellikleri olan ilgi daha da artıyor. Ki biz onu bu hafta sonu Antep'te yaşadık. Antep bu hafta sonu itibariyle Çok ciddi bir ilgi kaynağı oldu. Türkiye'nin her yerinden, hatta yurt dışından ziyaretçiler Antep'e geldi. Bizim cumartesi pazar müze ziyaretlerimizde çok ciddi bir artışlar oldu. Biz oradan da görüyoruz. Dolayısıyla biz Türkiye'nin başta bu bölgelerimiz olmak üzere kültür, doğa, inanç, gastronomi anlamındaki ürünlerimizi çok daha iyi geliştirerek, ürüne dönüştürerek, çok daha iyi tanıtarak ki başkanımız az önce anlattı. Bunlarla turizmimizi, Türkiye'nin turizm potansiyelini çok çok daha üst noktalara, hedef 2023 için hedeflediğimiz hedeflere ulaşmak için bu çalışmaları yürütmekteyiz. Böyle bir eser Antep'e kazandırıldı, Türkiye'ye kazandırıldı. Olağanüstü güzel. Bunun tanıtımını da çok daha iyi yaparsak akın akın Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her bir köşesinden insanlar buraya gelecek. Türkiye kazanacak, Antep kazanacak. Bütün amacımız bunun için bu çerçevede de daha büyük ölçekte Fırat'ın doğduğu topraklardan ülkemizi terk ettiği alana kadar ki tüm illerimizin belediye başkanları, valilerimiz burada. Onlarla beraber bir koordinasyon içerisinde Fırat'ı daha iyi bir şekilde kültür turizm alanında nasıl kullanırız, nasıl daha iyi tanıtırız? Bugün onun çalışmalarını da yaptık. Çok verimli, bereketli bir çalışma oldu. İnşallah bu bölge bu anlamda çok daha güzel günlere gelecek. Burayı farklı kılan tabii bu olağanüstü manzara. Bu manzara hiçbir yerde göremezsiniz. İşte olağanüstü güzel bir tarihi kent ve Fırat'ın güzellikleri burada. Bu açıdan olağanüstü güzel. Ben tüm vatandaşlarımıza gelip burayı mutlaka görmelerini tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyorum bakanım.
Ben tabii.
Sağ olun.
Fırat'ın kokusunu değiştirdik. Şu anda burası balık kokuyor. Fırat'ın balıkları kokuyor. O yüzden Fırat'ın balığını yemek istiyorsan, keyif etmek istiyorsan, üstüne de 100 tane coğrafi işaretini tatmak istiyorsan hem keşfedeceksin hem keyif edeceksin. Ben keyif etmek istiyorum diyen Fırat'a gelsin. Ben keşfetmek istiyorum diyen Fırat'a gelsin.